Para varsa ver para. Paraya hiç bugün alamadık. Bir ödememiz var. Yöresel Ürünler Fuarı'nda kurbandan evvel kurban bıçaklarımız hepsi kendi el emeğimiz. on dört yıldır da buraya gelirim. Beni burada yüzde doksanı tanır. Şimdi kurban bıçakları şu şekil olur. Ee, her bıçak sürmene yazan sürmene asla değildir. Sürmene bıçağında bileme izi olmayacak. Çeliği komple olacak, yekpare olacak, sapı kırılmaz. Ve biz bunu kendi el emeğimizden yaparız. Balık yağının da suyunu veririz. Onun için bizim bıçağımız hem iyi keser hem uzun ömürlü olur. Fiyatlar hakkında iyi bir kurban bıçağı üç yüz lira. Ha, piyasada elli liraya yüz liraya bıçak var ama e, kurbanı kesmez. Bu da ömür boyu bunlar kurbanını kesebilirsin. Sokaklardaki bıçaklara aldanmasınlar. Sokaktaki sürmene bıçağı bıçak değil, sürmene değil, sahtedir. Bildikleri yerlerden alsınlar. Böyle bu fuarlardan veya Trabzon'a geldikleri zaman sürmeneden. Yani böyle hareketli olan yer yoksa sokakta adam caminin önünde satmış, kahvenin önünde satmış, asla sürmene bıçağı olmaz. Üç çeşit kurban kesenin bıçağı vardı kasapların. Biri soymadır, biri kemikten sıvırmadır, bir de kelleyi kesmektir. Bunun üç bıçağı da ayrıdır ama bazı vatandaşımız da tek bıçakla bu üçünü de halledebilir. beş yüze kadar var. beş yüze kadar olanlar e, biz de, bizim tabirle kara çelik derler, paslanan çelik derler. Ha, ama her biri elli tane kelle keser. Öyle bıçak, onlar beş yüz lira.
Bu üç yüz lira olanlar da yirmi tane kelle keser. Ondan sonra tabii bileceksin. Kardeşim, biz ne de bilirsek ustayız. Biz bilemekte asla bıçakta iz yapmayız. Ama sokaktaki arkadaşlarımız, bileyenler bu kurban üzeri sokaklar doluyor. Bunlar hiçbiri bir izi değil. Bıçakları ağızlarını bitiriyorlar. Bir de üzerlerini çizerler. Aldığın üç yüz liralık bıçağı elli liraya kadar düşürürler. O vaziyete gelir. Bileme ücretlerimiz bizim sokaklarda yirmi yirmi beş lira, bizde on beş lira.